Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün yine bizlere WhatsApp ve Instagram aracılığıyla sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Eğer sizin de diş tedavileriyle ilgili, diş estetiğiyle ilgili, zirkonyumlarla veya implantlarla ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp veya Instagram adresinden bu soruları sorabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuz şöyle gelmiş. Zirkonyum diş yaptırmak istiyorum. Normal dişe göre daha hızlı mı lekelenir diye endişeleniyorum demiş izleyicimiz. Ee, aslında tam tersi, normal dişe göre daha yavaş lekelenir. Onun da sebebi şöyle. Eğer sizin kendi dişlerinizde yıllar içinde oluşmuş mikro çatlaklar varsa, yani gözle görülmeyen ama dişe gelen basınçlarla oluşan çok ince çatlaklar veya zaman içinde yediğiniz şeylerle ilgili olarak dişlerinizi günde iki kere üçer dakika tam anlamıyla fırçalamıyorsanız kendi dişlerimiz çok daha fazla leke tutma potansiyeline veya diş taşı tutma potansiyeline sahiptir. Zirkonyumlar ise tamamen cilalı yüzeyler olduğu için ve üstlerinde herhangi bir çatlak vesaire olmadığı için normal dişe göre daha zor lekelenir, leke tutar. Artı yine normal dişe göre diş taşının ona tutunma e, ihtimali çok daha zayıftır. Ayrıca dişlerinizi düzgün fırçalarsanız e, dişin yüzeyinde tutunan bakteri plağına göre zirkonyumdaki bakteri plağını temizlemeniz çok daha kolay olacaktır. Eğer zirkonyum diş yaptırırsanız ve bunlar zaman içinde tabii ki dişe göre daha yavaş lekelenecektir ama leke tutarsa on yıl içinde, on beş yıl içinde bu lekelerin de diş hekimi tarafından çok kolay bir şekilde temizlenerek zirkonyumlarınızın yine ilk doğal yaptırdığınız rengine ulaşma şansı mevcut. Evet, şimdi e, dilerseniz sorulara bir ara verelim. Hadi hep beraber gelin bir klinik turuna çıkalım. Bakalım kliniğimizde şu an hastalarımız e, nasıl tedaviler görüyorlar, neler yaptırıyorlar. E, onlara bir göz atalım. Şimdi içerideki hastamıza zirkonyum tedavisi yapıyoruz. Hastamızın rahatsızlığı şuydu. Kendi dişleri var, e, sigara da kullanıyor ama ön dört dişi çok hızlı lekeleniyor. Lekelendiğinde temizletse bile dişleri hafif koyu gözüküyor. Aralarında e, koyuluk varmış, çürük varmış gibi duruyor şikayeti vardı. Gerçekten de hastamızın dişlerine baktığımızda dişlerin arası biraz koyulaşmış. Renk zamanla o bölgeye daha fazla işlemiş ve orayı fırçalayamadığı için hastamız rahatlıkla, yani iki dişin arasına tam giremediği için e, o bölge daha koyu duruyordu ve güldüğü zaman e, bakımsız gibi duran bir ağıza sahipti. Biz şimdi hastamıza zirkonyum dişlerini yaptık. Bugün yapıştırıyoruz ve e, gerçekten çok güzel bir gülüşü oldu. E, hastamız da gülüşünden, dişlerinin formundan, şeklinden çok memnun. E, onu da mutlu bir şekilde kliniğimizden zirkonyum tedavisiyle uğurluyoruz.
Merhabalar, bugün zirkonyum tedavimin sonuna geldik. Beklediğimden çok daha güzel bir sonuçla karşı karşıyayım. Çok memnunum. Doktorlarıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Diş sağlığıyla alakalı herhangi bir problemle karşı karşıyaysanız eğer tavsiye ediyorum.
Hastamız yirmi sekiz yaşında ve diş hekimine ilk kez geçen hafta gitmiş. Başka bir diş hekimine gitmiş ama e, orada canı biraz acıdığı için e, tedavisi tamamlanamamış. E, şimdi geldi, kendisini muayene ettik. Tabii diş hekimi korkusu da var. E, ağzındaki problemleri belirledik. Çok büyük problemler yok ama tedbir alınması gereken, e, düzenlenmesi gereken şeyler vardı. Şimdi e, ufak bir anesteziyle dişini uyuşturup o tedavilerine başlayacağız. Ee, ve bugün tüm işlemleri tamamlanacak hastamızın. Buradan mutlu bir şekilde ve belki diş hekimi korkusunu yenmiş olarak uğurlayacağız.
Merhaba, ben Emirhan. Diş problemleri yaşayan birisiydim ve diş operasyonlarından korkuyordum. Bir tanıdığım vasıtasıyla burası tavsiye edildi. Geldim ve çok güler yüzlü bir şekilde burada karşılandım. yirmi yirmi beş dakika sürdü benim operasyonum ve gerçekten çok memnun kaldım. Buradan herkese tavsiye ederim.